Merhabalar, sizinle geçtiğimiz haftalarda üretim, tüketim, dağıtım konusunu işlemiştik. Üretim belli bir şeyi ortaya koyma, çıkarmaydı. Dağıtımsa bu ürettiğim, var ettiğim şeyi e, satışların yapılacağı yere götürmüş olmaktı. Tüketim ise bizim herhangi bir yerden, işte gerek mağazadan, marketlerden vesaire satın aldığımız ve bunları kullanmaya başladığımız süreçte bizim tüketim sürecimizdi. Şimdi bunlarla ilgili sizin Zoom kitabınızdan ödeviniz vardı. Hemen kitabımı paylaşıyorum ve hızlıca çözümlerine başlıyorum arkadaşlar. Şöyle kalemimi de aldım. Sayfa yüz altmış bir, kavrama testi yedi, üretimden tüketime bir numaralı testteyim. Birinci sorum diyor ki, ürünlerin elde edildiği, elde edildiği işlenmemiş malzemeye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Eğer ben bunu işlemediysem bu benim ham maddem olarak karşıma çıkıyordu. İkinci soruda ürünlerin işlem basamaklarını vermiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin sıralama doğrudur? Öncelikle üretim yapmam lazım. O yüzden yeşiller önceliğim olduğu için B ve D şıkkı burada elendi. Üretimden sonra dağıtım geliyordu. Yani pembe gelecek. Daha sonra ise fıstık yeşil galiba o renk. Tüketim olacak. Yani cevabım Ceyhan olacaktı. Hangisi dağıtım sürecine örnek olarak gösterilebilir? Yani bir bir yerden bir yere taşıma durumundan bahsediyor. Fabrikada domates kullanılarak salça üretilmesi. E zaten üretim kelimesini kullanmış. O yüzden A'yı eledim. Peynirin kamyonlarla marketlere taşınması dursun. Hayvanlardan et ve süt elde edilmesi bir üretim süreci. Tüketicinin ihtiyaç duyduğu ürünü satın alması. Bakın hem tüketici demiş hem de satın almak demiş. Burası zaten tüketime bir örnek. O yüzden cevabım burada Bursa olacaktı. Dörde geldim. Hangisi işlenmeden kullanılan ürünlere örnek gösterilemez? Yani benim ham maddeden önce bu tanım bilmem lazım. Sonra işlenmiş ürün ne demek? Bunları bilmem lazım. Tükettiğimiz yiyecekler, okulda oturduğumuz sıralar, giydiğimiz kıyafetler, oyuncaklar ve birçok araç ve ürün bize ulaşana kadar pek çok aşamadan geçer. Bunlardan bir kısmı hiçbir işlem uygulanmadan doğrudan tüketilir, yani ham madde. Bir kısmı da işlenerek başka bir ürüne dönüştürülür. Hangisi işlenmeden kullanılan ürünleri örnek gösterilemez diyor. Yani bana ham madde olmayanı soruyor. Biz doğada toz veya küp şeker halinde bir şeker görmüyoruz. Biliyorsunuz şeker, şeker pancarının suyuyla elde edildiğinden bahsetmiştik. O yüzden bir işlem görüyor. Bu nedenle de cevabımız A şıkkı olmalıydı.
Beşteyim. Aşağıda verilen mesleklerden hangisi üretim, dağıtım, tüketim sürecinin üretim aşamasında yer almaz? Çiftçi üretir. Besiciler hayvancılıkla ilgili besleyen kişilerdir, üretilir. Maden işçileri üretir. Ama şoför üretim yapmaz. Burada dağıtım aşamasındadır. Altı. Hangisi kağıdın üretim aşamalarından değildir? Ağacın kesilerek kütük haline getirilmesi, neden olmasın? Soyulan kütüklerin kimyasal suya atılması olur. Kerestelerin mobilya atölyelerine gönderilmesi dursun. Hamurun silindir yardımıyla düzenlen, düzlenmesi tabii ki olur. Ama eğer ben bir yere gönderim yapıyorsam demek ki orası artık dağıtım aşamasına geçmiş. yedideyim. Maddeler vermiş. Buna göre şekerle ilgili olarak numaralandırılan verilen süreçler hangisine doğrudur diyor. Bir de diyor ki iklim şartlarına uygun olduğu yerlere şeker pancarı ekimi yapılır. Ekim yapacaksan bir üretim başlatacağım. O yüzden cevabım B ya da D olmalı. Yani A ve C'yi eledim. Marketlerden satın alınan şeker, pasta ve kek gibi ürünlerin yapımında kullanılır. Neyde kullandığım önemli değil. Burada önemli olan satın alma işlemi, yani bir tüketim işlemi. ikinin tüketimi nerede? Şurada, pardon özür dilerim. Şurada. Emin olmak için üçe de bakıyorum. Şeker pancarından elde edilen şekerler paketlenir ve tüketim yerlerine gönderiliyorsa demek ki üçüncü aşamam benim dağıtımım, yani cevabım Bursa olacaktı. sekize geldim. Yukarıda verilen maddelerden hangileri üretime örnektir? Fındığın hasat döneminde ağacından toplanması, neden olmasın? Fabrikada işlenen çayın satış reyonlarına gönderilmesi, bu dağıtım aşamasıdır. ikiyi eledim. ikiyi elediğim için C ve D şıkkı kayboldu. Marketten alınan mısırın salata yapımında kullanılması. Ben bir şey alıyorsam o benim tüketim aşamamdır. Bu yüzden üçte eledim. Yani A da gitmiş oldu. dörtte de ipekten kumaş elde edilmesi, tabii ki de bu da bir üretim sürecidir. dokuz. Ürünlerin tüketiciye doğrudan veya dolaylı olarak ulaştırılmasını biz dağıtım kavramımızı veriyorduk. Ondayım. Kağıdın elde ediliş süreciyle ilgili olarak şemada, göster şemada numaralandırılarak belirtilen yerlere yazılması gereken ifadeler aşağıdakilerden hangisine doğru belirtilmiştir? Bunu tam olarak bilemiyor olabilirsiniz ama sonuç olarak bir şey kağıda dönecekse en son aşaması ağaç olamaz. O yüzden burada A ve D kısmı gitti. Tomruk dediğim şey biraz daha yapılaşmış bir yapı olduğu için önce biz ağacı alacağız. Ağacı daha sonra işlem süreçlerine getireceğiz. Yani tomruk aşamasına getireceğiz. Daha sonra da kağıt hamuru olarak karşımıza çıkartacağız.
on bir. Aşağıdakilerden hangisi üretim, dağıtım, tüketim sürecinde dağıtım grubu içinde yer alır? Besici üreticidir. Fabrika işçisi üreticidir. Restoran müşterisi tüketicidir. Ama lojistik elemanı bir yerden bir yere gönderim yapan kişi. O yüzden burada Ceyhan olacaktı. İlk testin son sorusundayım. Verilen tablodaki ham madde ürün eşleştirmelerinin hangisinde yanlışlık yapılmış diyor. Buğdaydan ekmek yapabilirim. O yüzden biri eledim. Yani A ve B gitti. Vişneden meyve suyu yaparım. Çok da güzel olur. Yanlışlık olmadığı için ikiyi de eledim. Patlıcandan salça, ayçiçeğinden de tereyağı yapamam. Bu yüzden cevabım B şıkkı olacaktı. Geldim ikinci testime. Üretim, dağıtım, tüketim sürecine ilişkin numaralandırılan örnekler aşağıdakilerden hangisine doğru belirtilmiştir? Bir de diyor ki, marketlerden satın alınan salça yemek yapımında kullanılır. Satın aldıysam bu benim tüketim aşamamdır. O yüzden A ve B'yi eledim. Tarladan toplanan domates fabrikalarda işlenerek konserve kutularına konur. Toplama işlemi var ve bir salça üretim süreci var. Demek ki burada bir üretim yapıyorum. Fabrikalarda paketlenen ürünler araçlarla satış yerine ulaştırılırsa ben dağıtım yapıyorum. O yüzden cevabım Ceyhan. Hangisi peynirin üretim aşamasından biri değildir? Bir kere sütün hayvanlardan sağılarak elde edilmesini biliyoruz. Peynirlerin kamyonlarla, marketlerle taşınması maalesef bu bir dağıtım sürecidir. O yüzden de cevabım Bursa olacak. Üçteyim. Buna göre hangisi tüketime örnektir? Elektronik eşyaların satışa sunulması neden olmasın ama emin olmak için diğerlerine de bakıyorum. Keresteden mobilya üretilmesi, adı üstünde üretim, buğdaydan makarna edilmesi, üretim, sebze ve meyvelerin pazar yerlerine nakledilmesi, nakil işlemi bir dağıtımdır. Ama bize tüketim örneğini sorduğu için cevabım A olacak. dört. Meyve suyunun üretiminden tüketimine kadar geçen süreçle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Ahmet Bey'in tarlasında portakal yetiştirmesi üretim basamağıdır. Doğru. Şoför Emre Bey'in paketlenmiş meyve sularını marketlere taşıması dağıtım basaması, basamağıdır. Doğru. Meyvelerin sıkılıp sularının alınması tüketim basamağı değil ama dursun. Ayşe'nin evde meyve suyu içmesi tüketim basamağıdır. Evet ama Ceyhan aslında burada üretimle ilgili bir süreçtir. Tüketim değildir.
Beşteyim. Yukarıdaki görsel üretim serüveninin aşağıdaki basamaklardan hangisiyle ilgilidir? Paketleme, çünkü paketleme işlemi bitmiş ve yola çıkıyor. Dış ticaret, bilemem içe mi gidiyor, dışa mı gidiyor. Tüketim, henüz bir alışveriş olduğunu görmüyorum. Bu yüzden de cevabım dağıtım. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Domatesin işlenmesi sonucu salça elde edilir. Evet, edebilirim. Bir doğru olduğu için C ve D'yi eledim arkadaşlar. Bor madeninin yerin derinliklerinden çıkarılması üretim aşamasına örnektir. Evet, doğru. Ama yine de üçe de bir bakayım. dört zaten şıklardan dolayı gitti. Paketlenmiş etlerin satış yapılmak üzere marketlere gönderilmesi tüketim. Satışı yapmak için önce dağıtım yapmam lazım. Eğer bunu aldığımı beyan etseydi, evet o zaman tüketim olabilirdi. Ama cevabım bir ve iki. Son sayfadayım, yedinci sorudayım. Aşağıdaki, e, bu durumun aşağıdaki bölgelerin hangisine görülme olasılığı en fazladır? Üretimi yapılan bir malın dağıtım aşamasında sıkıntı yaşamadan mağaza ve marketlere gitmesi gerekir. Yer şekilleri bu aşamada olumsuzluk çıkartabilir. Demek ki uygun yer şekillerinin olmaması lazım. Elverişli yer şekillerinin olmaması lazım. O da bizim ülkemiz için tabii ki Doğu Anadolu bölgesidir. Çünkü en dağlık bölge ülkemizde Doğu Anadolu. sekiz. Buğdayın ekmek olarak soframıza gelmesinde aşağıda verilen meslek gruplarının hangisinin katkısı yok? Çiftçi eker, fırıncı pişirir, hamur haline getirir. Değirmenci buğdayı öğütür. Ama veterinerin tarımla bir ilgisi yok. Çünkü veteriner hayvancılıkla ilgili bir meslek olduğunu öğrenmiştik. Dokuzdayım. Öğretmenin açıklamasına göre aşağıda verilen üretim örneklerinin hangisi tarım faaliyetleriyle ilgili değildir diyor. Portakaldan meyve suyu elde edilmesi olur. Ayçiçeğinden yağ elde edilmesi, buğdaydan un elde edilmesi olur, ancak ineklerden süt elde edilmesi bizim hayvancılıkla ilgili bir faaliyetimiz. Ondayım. Bu metinde zeytinyağı ile ilgili olarak aşağıdaki süreçlerin hangisi anlatılır diyor. Zeytin tarımı yapan çiftçiler bir yıl boyunca zeytin ağaçlarının bakımını yapar. Hasat mevsiminde ağaçlardan zeytinleri toplar. Yaş, e, yaprak, taş ve kum gibi maddelerden ayrıştırılan zeytinler kasalara doldurulur. Zeytinler kamyonlar ve traktörlerle zeytin işleme tesislerine götürülür. Zeytinler burada üzerindeki tozlardan arındırılması amacıyla yıkanır. Temizlenen zeytinler fabrikaya taşınır. Fabrikada bulunan makineler zeytini ezerek hamur haline getirir. Sanırım bir şeyler üretiyor burada.
Hamur haline gelen zeytin kazanlarda karıştırılır. Bu işlem sırasında zeytin yapısındaki yağlar yüzeyde birikmeye başlar. Elde edilen yağlar uygun kaplara doldurulursa ben bir üretim yapıyorum. Bu yüzden cevabım A. Zaten yönetim diye bir basamağımız yok. Bunu kafadan elemiş olmalıyız. on birdeyim. Aşağıda verilen tarım ürünlerinin hangisi meyve suyu fabrikasında ham madde olarak kullanılamaz diyor. Ben hiç zeytinli bir meyve suyu içmediğim için cevabım Denizli. Eminim siz de içmediniz. Evet gençler, bu haftaki ödev videomuz bu şekildeydi. Anlattık, çözdük. Ee, çözüm yaparken yaptığım yöntemleri, e, önemli vurguladığım yerlere size dikkat ederseniz bu konuda e, soru kaçırmayacağınıza eminim. Zaten derslerimizde de oldukça iyi anlaşılmıştı. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.